16 Mayıs 19 Mayıs arasını Gençlik Festivali olarak planladık. O zaman Renk Festivalimizi yaptık. Halkımızla beraber Ortaköy Meydan'dan Barbaros Meydanı'na kadar koştuk ve belli aralıklarla katılımcılarımız bizlere boya attılar. Nasılsınız gençler? Muhteşem görünüyorsunuz, muhteşem. Milli bayramlar en güzel, en coşkulu nerede kutlanır? Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk bağımsızlığa, özgürlüğe, milli mücadeleye ilk adımı Beşiktaş'tan atmıştır. O yüzden de en güzel, en coşkulu Beşiktaş'ta kutlanır milli bayramlar. Nefes aldığımız sürece bu vatanı korumaya, bu vatanı yüceltmeye, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini yaşamaya ve yaşatmaya var gücümüzle devam edeceğiz. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Bu coşkumuza ortak olan sizlerin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yürekten kutluyorum. İyi ki varsınız.
Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım.
İçimde, gücümde, sağımda, solumda, ah her yerde sen.